Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam un kıvamında harika sarımsak tozu hazırlıyoruz. Kaç kilogram sarımsaktan ne kadar sarımsak tozu çıktığında sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Bugün ben 2 kilo temizlemiş olduğum bu yerli sarımsakları kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bunların tam böyle dişleri, taneleri küçük küçüktür. Sizler de mutlaka yerli sarımsak kullanın derim ben. Şimdi bu temizleyip yıkayıp suyu süzülmüş olan sarımsaklarımızı ben şimdi el blenderıma alıp blenderdan geçireceğim. Şöyle mümkün olduğunca alalım. Tabi artık bazen hızlı alamayabilirim. Çünkü belim <laughs> malum şöyle bir erikten düştüm. Dal kırıldı, eşimle erik topluyorduk. Şöyle artık olabildiği kadar tek elimle yapmaya çalışacağım. Gerçekten çok güzel oluyor elimizin altında. Pratik hemen. Şimdi el blenderımı bu şekilde ben doldurdum ve şimdi bunun üzerine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu öğütülmüş kaya tuzumuzu alalım. Ben yemeklerimde de bu öğütülmüş kaya tuzunu kullanıyorum. Şimdi üzerine şöyle kapatalım. Dediğim gibi tek elle bakalım nasıl olacak. Tek elle iş yapmak ne zormuş. Rabbim elden ayaktan düşürmesin. Zorla taktım. Şimdi artık geçirelim. Ben robotumuzu açtım. Şöyle üstte kalanları altta gelecek şekilde şöyle bir karıştırıp etrafında şöyle bir topladıktan sonra tamamen incelene kadar geçirmeye devam edeceğim. Püre haline gelmiş olan sarımsaklarımızı ben şimdi yağlı kağıt serili tepsimize alacağım. Sarımsaklarımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Ben iki tepsiye bu şekilde hazırladım, böldüm. Hani tahminen göz kararı 1 kilo bir tepsiye, 1 kilo da bir tepsiye gelecek şekilde bu şekilde hazırladım. 3 defa da çektim. Toplamda 3 tatlı kaşığı tuz kullanmış oldum. Şimdi bu şekilde güneşte kurumaya bırakıyoruz. Tabii şimdi ben öğleden sonra kaldığım için şu an gölge ama sabahtan çok güzel güneş vuruyor. Güneşte bu şekilde kurutalım.
Ben sarımsaklarımızı şöyle, tabii şimdi rahat yapamıyorum ama günde bir iki defa bu şekilde böyle karıştıracağım. Şimdi diğer sol elimle rahat rahat karıştırabilirim. İşte bu defa siz de aynı bu şekilde bir iki defa yaparsanız daha çabuk kurur sarımsaklarımız. Bugün sarımsaklarımızın bu şekilde beklemesinin 4. günü, bir hayli kurudular. Gördüğünüz gibi şöyle. İlk 2 gün aslında hava daha da güzeldi. Güneşli ve rüzgarlıydı. Bu son 2 gün ise şöyle biraz hava bulutlu ve geceleri çok nemli geçiyor. Bazıları şöyle hafif şöyle tam kırılmıyor ama gördüğünüz gibi biraz sanki daha nemli gibi sanki böyle. Sarımsaklarımız robottan geçirdikten sonra güneşe koymuş olmama rağmen maalesef çok böyle yağışlı havaya denk geldi. İlk 2 gün hakikaten çok güzeldi hava ama sizin de böyle eğer topaklanmalar olursa bu sarımsağımızın içinden yağı uçması için ben şimdi fırınımı açtım. Önceden ısıtılmış 100 dereceli fırında fanı açık bir şekilde 20-25 dakika fırınlatacağım ki tamamen bu yağından arınsın sarımsaklarımız ve kuru toz haline gelsin. Tekrar fırından çıktıktan sonra soğuyunca yine blenderdan geçireceğim. Bunları ben hemen şöyle kağıdından ayırıp el blenderından geçireceğim. Sonucuna bakacağım. Eğer gerek duyarsam çektikten sonra da yine güneşletebilirim. Şöyle şimdi yarısını koyduktan sonra bir blenderdan geçirmek istiyorum. Gerçekten ben de merak ediyorum acaba tamamen toz haline gelecek mi diye. Çünkü içinde çok hafif nemli olan kısımları da vardı daha. Bakalım geçirelim. Evet, yeteri kadar incelmiş olan şimdi bu sarımsak tozumuza bakalım nasıl olmuş. Gerçekten de güzel oldu. Benim el blenderım çok fazla böyle güçlü değil. Eğer sizin el blenderınız daha böyle güçlüyse biraz daha fazla çekip inceltebilirsiniz. Ben şimdi bu kalanlarını da bu şekilde çekip en sonunda sizlere 2 kilo sarımsaktan ne kadar sarımsak tozu elde ediyoruz onu da sizlerle paylaşacağım.
Blender'dan geçirmiş olduğumuz sarımsakları ben eledim. Çünkü ilk çektiklerim gördüğünüz gibi bulgur kadar oldular. Çünkü biz sarımsak tozu yapıyoruz. Dedik ya toz gibi olması gerekiyor diye. Şöyle göstereyim hemen. Şu an o kadar güzel oldu ki tam böyle mısır unu gibi görünüyor sarımsak tozlarımız. Şöyle nasıl yakından gösterebilirim? Tabii tek elde de çok zor oluyor, emin olun. Bildiğiniz un kıvamında oluyor bu şekilde. Dediğim gibi benim el blenderım pek güçlü olmadığı için dinlendire dinlendire yapıyorum. Çünkü motor kısmı çok çabuk ısınıyor. Şimdi bu kalanları da aynen bu şekilde toz haline getirene kadar ben çekmeye devam edeceğim. Tarladan gelmiş haliyle böyle saplarıyla, üzerine toprağı da vardı, o haliyle 2 kilogram sarımsaktan şöyle hassas terazimde tartıyorum. Net 560 gram toz sarımsak elde etmiş olduk. Hani ünlü şefler yemek yaparken bazen şöyle havalı havalı diyorlar ya, biraz da sarımsak tozu ekliyoruz diye. Evet, biz de bugün aynı o şekilde un kıvamında sarımsak tozu hazırladık. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.